Tabii kültür sanatla alakalı bir proje içerisinde bir eğitim kurumu olarak var olmanın kıvancını yaşıyoruz.
Bugün burada sanatın gücünü ve önemini kutlamak için bir araya geldik.
Biz Forte Akademi olarak iki bin on beş yılından bu yana Türkiye'nin dört noktasında anaokulundan üniversiteye kadar öğrencilerimizin yeteneklerini keşfediyoruz.
Çocuklara bir mühendislikten, doktorluktan veya başka bir meslekten farklı bir alan açtığınız için size gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Güzel bir proje, özel bir proje ve tek proje şu anda. Bir eğitim kurumunun kendi öğrencilerinin yeteneklerini ortaya çıkarmak için yapmış olduğu mükemmel bir proje.